Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım. Birbirinden farklı üç tane uygulamayı sizlere tanıtacağım ve bu uygulamalar sayesinde hem boş vakitlerinizi geçirirken hem de para kazanabileceksiniz. Lafı çok fazla uzatmadan sürçülisan ederek affola diyerek videomuza geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle Wablock uygulamasından başlamak istiyorum. Uygulamanın arayüzü bu şekilde ve uygulamanın en güzel özelliği de ilk giriş yaptığınızda cinsiyet seçiminden sonra e, ne tür bir e, etkileşimde bulunacağınızı soruyor. İşte sohbet etmek için mi, flört için mi ya da tanışmak için, buluşmak için mi gibi seçenekleri var. Oradan seçiyorsunuz ve daha sonrasında kadın erkek ve her ikisi de gibi bölümler var. Bunlardan erkekseniz kadını seçtiğiniz takdirde uygulamaya girdiğiniz zaman herhangi bir e, ücret talebinde bulunmadan veya uygulama içi e, altınlardan talepte bulunmadan otomatikman seçim yapılabiliyor. Şöyle göstereyim size. Yukarıda solda kadın bölümü e, yazıyor bende. E, kadın bölümünü açtığımızda e, bakın ücretsizde her ikisi de gözüküyor. Ama uygulamaya giriş yaptığınızda eğer e, erkek olarak ayarladınız, ben e, kendimi nasıl ayarladığımdan bahsedeceğim sizlere. Erkek olarak ayarladım. Daha sonra e, ne için dedi. E, tanışmak ve e, flört için seçtim. Daha sonrasında kadın, erkek ve her ikisi de çıktı. Kadını seçtiğimde de şu an benim ayarlarım kadına ayarlı olduğundan dolayı herhangi bir altın talebinde bulunmuyor. Eğer bu seçimi yapmamış olsaydım e, ücretsiz seçeneği sadece her ikisinde vardı. Bu da artı bir avantaj oluyor yani. O yüzden uygulamayı ayarlarken neyi seçtiğinize çok dikkat edin ve uygulama için bundan sonrasında o şekilde ilerleyecektir. E, uygulamanın arayüzü bu şekilde. Burada e, seçim yapamıyorsunuz. Tüm dünya yazan yere bastığınızda bölgelerde herhangi bir şey çıkmıyor. Yani e, tüm dünyadaki kullanıcılarla etkileşimde oluyorsunuz. Burada yabancılarla denk gelebiliyor, Türklerle denk gelebiliyor. Ama e, güzel yani. Tüm dünyada kalsın. Evet, e, uygulamada e, sağ tarafta en sonda gördüğünüz gibi burada e, profiliniz çıkıyor. İşte yaşınız ve adınız gözüküyor. Bir de profil resminiz gözüküyor kullanıcılara. E, hikayeler bölümünde attığınız hikayelerinizin sayısı, e, sizi beğenenlerin sayısı ve arkadaşlar olarak çeşitli bölümler var. Burada kazançlar bölümüne girdiğinizde burada sıfır puan yazıyor. Param yok. Neyse. E, kazançlar bölümüne girdiğimizde burada görüntülü konuşmada aldığınız puanlar, hediye puanlarınız, hikaye puanlarınız ve e, çeşitli puanlama türleri gözüküyor. E, yani e, anlaşılan şu ki e, görüntülü görüşme de yaptı, yapsanız, hikaye de atsanız, resim de paylaşsanız bunlardan çeşitli puanlar birikiyor. Ve bu hediye puanlarınız da size aynı zamanda canlı yayınları da olanak sağlıyor. Bunları da göstereceğim size. Bu hediye puanları daha sonrasında kazanca dönüşüyor ve e, daha sonrasında bunu nakit olarak E, kredi kartınız, banka kartınız veya e, çeşitli on sekiz yaş altı olan kartlarda da gönderimler sağlanabiliyor. Uygulama tekliflerine girdiğimiz zaman burada e, bir aylık V I P üyelik diyor mesela. Siz e, bir üyelik aldınız bu uygulama içinde. Size beş bin puan veriyor. Daha sonrasında bu üyeliği yaptığınız için beş bin puanla da hesabınıza gene para yatmış oluyor. Eğer V I P üye olmak isterseniz. E, iki bin e, Waplog Coins diyor. Burada da e, eğer iki bin e, puan kazanırsanız uygulama içinde işte hikaye attınız veya e, canlı yayınlara katıldınız, canlı yayın açtınız gibi gibi özellikler uygulama içinde geçirdiğiniz e, süre veya görüntülü konuştuğunuz biriyle. Burada biriken puanlar iki bin e, Waplong'a çevrildiği zaman size on bin puan vermiş oluyor ve daha sonrasında paraya çevire bastığınızda e, bunu nakit olarak ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Ve paranızı daha sonra istediğiniz e, bankaya E F T havale yaptırabiliyorsunuz. Şöyle e, en başa girdiğimizde burada e, Instagram'ın arayüzü gibi burası. E, burada e, kişilerin profil fotoğrafları ve yaşları gözüküyor. Aynı zamanda yukarıda da attığı hikayeler gözüküyor. Örneğin şu üstteki hikayelere basalım. Bakın atılan hikayeler mesela. Bunun gibi hikayeleri görüntüleyebiliyoruz. E, kendiniz hikaye oluşturmak için de artı hikayem bölümüne bastığınız zaman hikaye atabiliyorsunuz. Örneğin şöyle hikayeye girdik. Ve yedi gün boyunca kalacağını size söylüyor. Bunda da dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. İşte şiddet, çıplaklık, silah, taciz, ırkçılık gibi bazı özellikler var. Bunları kesinlikle hikayenizde ve videolarınızda geçirmemeniz gerekiyor. Bununla ilgili bir uyarı var. Şimdi hikayeden çıkıyorum. Bu arada hikayeleriniz yirmi dört saatlik değil yedi günlük oluyor. yedi gün sonrasında kayboluyor yani. Ve daha sonrasında bu hikayeleri görüntüleyenleri sizler de görebiliyorsunuz. Burada çeşitli kullanıcıları görmektesiniz. Bu kullanıcıların içinden e, herhangi birini seçerek, örneğin bir e, kullanıcıyı seçiyorum. E, burada görüntülü sohbet başlatmak için e, ortadaki bulunan yeşil bölüme bastığınız zaman o kişiyle görüntülü sohbete girmiş oluyorsunuz. Mesajlaşma için sol taraftaki mor bölüm, sağ tarafta da beğendiğinizi gösteren like işareti. E, aynı zamanda kullanıcının, şöyle farklı bir kullanıcıdan göstereyim size. E, Kullanıcının kaç tane beğenisi olduğunu, kaç tane fotoğrafı olduğunu ve e, profildeki görünürlük adını da yukarıda sol bölümde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada e, hediyeler de atılabiliyor. E, bakın mesela şu an e, bu kullanıcının e, konumu Pendik'te ve e, hikaye hediyeler bölümünde de çeşitli almış olduğu hediyeleri görüyorsunuz. Mesela şu an kullanıcının e, en baştaki hediyesi var elinde ve sizler de hediye attığınızda burada bu şekilde gözükmüş oluyor.
Kalbe bastığınız zaman burada e, beğenen kullanıcıların e, kimler olduğunu, ne zaman beğendiğini ve e, profil fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Daha sonra bunlarla mesajlaşmaya girebilirsiniz. Ziyaretçiler, ziyaretçiler bölümünde de e, sizin profilinizi ziyaret eden, bakan ve resimlerinizi inceleyen kişileri görmüş oluyorsunuz. Uygulamamız bu şekilde. İlk açtığınızda da şu şekilde bir ekran gelecek. Daha sonrasında başlatmak için dokuna bastığınızda görüntülü görüşme yapabiliyorsunuz. Stars bölümünden de çevrimiçi olan kullanıcıları, gö- kullanıcıları görüyorsunuz. Burada çevrimiçi kullanıcılarla arama yaptığınız takdirde direkt onlarla birebir görüşme sağlayabiliyorsunuz. Şu an bunlar çevrimiçi olanlar. Evet, e, dediğim gibi bu uygulama hem size para kazandırıyor, hem e, kaliteli güzel vakitler geçirmenizi sağlıyor. E, yani çok yönlü olarak bence başarılı bir program. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben de kullanıyorum. Bu arada benim kullanıcı adımı e, ve profil resmimi gördünüz. Oradan da istek atarsanız karşılıklı konuşabiliriz sizlerle. Geçiyoruz e, diğer uygulamamıza. You. Uygulamamız aslında Woo uygulamasına benziyor. Bu uygulamasında da ne şekildeydi? E, aramaya bastığımız ekranda e, şu şekilde bir panel geliyordu önümüze ve buradan e, bastığımız zaman, aramaya bastığımızda dünya üzerindeki çeşitli kullanıcılara bağlanabiliyordu. E, aynı zamanda burada mesaj yerine girdiğinizde de çeşitli aramaları ve e, mesajları görebiliyorsunuz. Örneğin e, burada cevapsız çağrıyı, cevapsız çağrılar bu şekilde gözüküyor. Bu arada ben videoyu çekerken telefon çaldı uygulama üzerinden ve ben açamadım. Şu an bu cevapsıza düştü. Ve e, size e, uygulamanın da beğendiğim diğer bir özelliği de şu. E, yabancı olan kullanıcılar kendi dillerindeki yazdığı e, yazıları e, sizin dilinize çevrilmiş oluyor. Yani e, Türkiye'deki kullanıcılar için Türkçe dil seçeneği bulunuyor. Ve şu an bana e, İngiliz e, bir arkadaş e, mesaj attı ve uygulama içinde görüyorsunuz. En üstte yazdığı kendi dili ve altında da Türkçe'ye çevrilmiş versiyonu. Aynı zamanda buradan da arama yapabiliyorsunuz. E, bu kişiyi engelleyebiliyorsunuz veya şikayet edebiliyorsunuz gibi çeşitli özellikleri var. E, üst tarafta da profilinizi görüntüleyen e, ve sizi beğenen kişiler var. E, buradan da profillerine girdiğinizde gene mesajlar bölümü açılacaktır. E, profilime bastığınız zaman e, adınız ve ülkeniz gözüküyor. Tam konum olarak gözükmüyor. Burada da e, Getcoin diye bir sistem var. Buradaki kazandığınız coinleri daha sonrasında nakite çevirebiliyorsunuz. Ben daha şu ana kadar kazanamadığımdan dolayı e, çeviremedim. O yüzden ne şekilde olduğunu açıkçası ben de bilmiyorum bu uygulamada. Ama uygulama genel olarak bu şekilde. Aynı zamanda e, uygulamanın ilk arayüzünü açtığınızda sol tarafta gözüken altın, altın simgesi var. E, yuvarlak sarı olan bölüm. Ve orada şu an bir dakika gösteriyor. Yani bir dakika daha uygulamada aktif kalırsam bana ücretsiz coin vermiş olacak. Yani uygulama içinde ne kadar zaman geçirirseniz o kadar da coinleriniz birikmiş olacak.
Bu arada e, üst bölüme girdiğiniz zaman da e, burada çeşitli seçenekler var. İşte kadın, erkek bir, e, kadın ve erkek olarak. Yalnız bunları seçim yapabilmeniz için elli altınız olmuş olması gerekiyor uygulama içinde. Seçim yapmadan devam ederseniz karışık olarak gelecektir. Evet, uygulamamız bu şekilde. Geçiyoruz diğer uygulamamıza.
Arkadaşlar, uygulamaların hiçbiri bizim değil. Dipnot.
Two. Bu uygulamamızın da arayüzü bu şekilde. Aslında Bigo Live'a benziyor bu uygulamamızda. Ee, şöyle sohbet uygulamaları serisindeki i butonuna zaten hepsini tek tek eklemiş olacağım. Ee, bir, iki, üç ve dörtte bunların e, çeşitli versiyonlarından size bahsetmiştim. Uygulama içinde e, şu şekilde e, öne çıkan profiller var ve burada canlı yayınları izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda canlı hediyeler gönderebiliyorsunuz. Aslında TikTok'a da benziyor. E, uygulama içinde sol tarafa bastığınızda burada e, hangi uygulamadaydı tam hatırlayamıyorum. E, hangisindeydi? Tinder. E, Tinder uygulamasında da nasıl sağ e, attığımız zaman beğendim, sola attığımda beğenmedim oluyordu. Burada da profil resimleri üstünde beğendim veya beğenmedim olarak sağa sola çekebiliyorsunuz. Sağa doğru çektiğiniz zaman bakın e, ona işareti çıkıyor ve o kişiyi beğenmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda e, bunu yaparken bir profil resminiz de olması gerekiyor. Bakın mesela şu an bana uyarı verdi. Profil resmi gerekli diye. Ben bu yazıyı gösterebilmek için şu an profil resmimi kaldırdım ve e, bu şekilde sizden profil resmi istiyor. Daha sonrasında profil resmi ekle diyerek e, galerinizden, Instagram'dan, Facebook'tan veya e, kameranızdan çeşitli resimler yükleyebiliyorsunuz. E, ikinci kutuya bastığımız zaman da burada öne çıkan resimler var. Buraya kendi fotoğrafınızı da koyup e, yayınlarınıza daha fazla kişiler gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu uygulamada e, hem canlı yayını izlerken hem kendi canlı yayınınızı açabiliyorsunuz. Ortak yayın yapabiliyorsunuz ve yayınlardan para kazanıyorsunuz canlı hediyeler sayesinde. E, orta kısma bastığımızda canlı yayın açmayı göstereceğim şimdi sizlere. E, burada şu an canlı yayında olan kişileri görüyorsunuz ve kaç izleyici olduğunu da üst tarafta solda görebilirsiniz. E, canlı yayın aç'a basıyoruz orta taraftaki kamera işaretine ve şu an e, canlı yayınımız açmaya hazır halde. Burada yayın başlığını belirliyorsunuz. E, istediğiniz bir kategoriyi seçiyorsunuz. İşte e, müzik, dans, e, chat gibi çeşitli seçenekleri var. Buradan seçiyorsunuz. Mesela chat'i seçelim. Tamam diyoruz. Daha sonrasında bir profil resmi istiyor bizden. Buradan profil resmimizi seçiyoruz. Sonrasında bir saniye. Burada resimlerimiz var. <laughs> E, profil resmi seçiyorsunuz. Daha sonrasında canlı yayına başla dediğiniz zaman da üçten geriye doğru sayıyor ve canlı yayınınız başlanıyor. Dediğim gibi buradan almış olduğunuz hediyeler de sizlere e, nakit para olarak geri dönmüş oluyor. Uygulamada filtreleme yapmak için sağ tarafta e, bulunan bölüme bastığınızda şöyle bir ekran çıkacak karşınıza. Burada arama seçeneklerinde kadın, erkek ve herkes olarak çeşitli seçenekler var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz. Yaş aralığını belirleyebiliyorsunuz. İşte bu arada uygulama içinde en düşük yaş on sekiz olduğu için on sekizden başlıyor. Ve on sekiz işte aralığımızı belirliyoruz buradan. on sekiz kaç diyelim? Mesela on sekiz otuz arasındaki kullanıcılar. İşte e, konumu seçiyorsunuz. E, tüm ülke özelliklerinden de burada kıstığınız zaman size en yakın olan konumdaki, mesela siz evinizin konumunu seçtiniz ve bana en, en yakın e, olan kullanıcıları göreyim derseniz bunu küçülttüğünüz takdirde yirmi beş kilometre dahilinde en küçük e, yirmi beşe kadar düşürebiliyorsunuz ve yirmi beş kilometre etrafınızdaki bu uygulamayı kullanan kişilere erişim sağlayabiliyorsunuz. Dil seçeneğinde farklı diller var. Burada istediğiniz bir dili seçebiliyorsunuz. Ve gelişmiş filtreleme eklediğiniz zaman da burada e, sizin fiziki özellikleriniz ve e, bazı çeşitli özellikler var işte. E, bu özellikleri seçerek e, farklı kullanıcıları da filtrelemiş oluyorsunuz. Veya kendi özelliklerinizle buraya girebiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde. E, dediğim gibi uygulama içerisinde e, para kazanabiliyor olmanız da ekstradan artı bir şey. Ve bu uygulamalar sayesinde e, ek bir gelir sağlamış oluyorsunuz. Ki gerçekten e, ciddi anlamda bu uygulamalar üzerinden sağlam paralar kazananlar var. E, kendi arkadaşlarımdan da var. Onu biliyorum. E, ben henüz daha çok fazla öyle yüksek meblağlar kazanamadım. Ama e, dediğim gibi bu uygulama içinde ne kadar zaman geçirirseniz ve e, ne kadar aktifseniz bunlar size nakit olarak dönmüş oluyor. Arkadaşlar evet, uygulamalarımız bu şekilde. Bir sonraki sohbet uygulamalarında görüşmek üzere diyorum o zaman. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana yorumlar kısmında veya Instagram'dan D M'den yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum o zaman. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu arada beğenmeyi ve like atmak aynı biliyorum. Özellikle söyledim. Bakalım yanılacak mısınız diye. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.
Yorum yap.
Arkadaşlar e, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, bu sohbet uygulamaları serisinde gerçekten e, elli bin altmış binlere ulaştık videolarımızda. Ve e, bu binler sayesinde de anladık ki e, siz bu uygulamaların serisini istiyorsunuz. altmış bin. Sizleri seviyorum. O ne?
İyi butonunda.
İ butonunda da o altmış binlik olan ve diğer e, sohbet uygulamaları serisinin tamamı mevcuttur. Aynı zamanda kanalımın içinde de farklı kategorilerde farklı videolara ulaşabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi sürçülisan edersek, sür, her zaman dediğim gibi sürçülisan ettiysek affola, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Söylerken bile dilim sürçtü. Evet, kaydı durduruyorum.